Evet. Okulumuza ait öğle arasını belirleyeceğiz şimdi. Yine sabitler menüsünden e, kurum öğle arası belirleme tanımlarına giriyoruz. Evet. Burada e, kurumun içinde farklı kurumlarda tabii birden fazla bu şekilde ara olabilir. Biz sadece birincisini, okullarımızda normal olan birinci öğle arasını belirleyeceğiz. Evet, kaçıncı ders saatiyle kaçıncı ders? Bizim beş ile altı arası. Evet, salı günü yine beş ile altı, çarşamba beş ile altı, perşembe yine beş ile altı, cuma günü beş ile altı. Evet, bu kadar. Tanımımız bu kadar bitiyor. Tabii bu tanımları yapmak için e, neden yapıyoruz bu tanımı? E, eğer derslerimizin öğle arasıyla bölünmesini istemiyorsak bu şekilde yapıyoruz. Bunu tanımlıyoruz. Program dağıtımına geçtiği zaman iki saatlik bir dersin bir saatini öğleden önce, bir saatini öğleden sonra koymuyor. Böyle bir şey istiyorsak tabii ki. Evet.